Seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünürüz?
Ben CHP ile İYİ Parti'ye işbirliğine vereceğim oyumu.
Tamam. Neden CHP ile İYİ Parti işbirliği?
Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun samimi olduğuna inanıyorum.
Ondan dolayı CHP.
Evet, yani Meral Akşener de zaten ben Türk milliyetçisiyim. Yani Devlet Bahçeli olayı işi bitirdi. Bizim Türk ülkücüler de tamamı artık şu anda şeyde yani.
Boşta mı?
Boşta değil, birçoğusu boşta ama biz genelde arkadaşlarla konuşuyoruz. Yani MHP'yle İYİ Parti'yle şeye vereceğiz, CHP'ye vereceğiz.
Tamam. Cumhurbaşkanı Erdoğan şu an karşınızda olsa ne sorardınız veya ne isterdiniz efendim?
Türk ülkücüler de tamamı artık şu anda şeyde yani.
Boşta mı?
Boşta değil, birçoğusu boşta ama biz genelde arkadaşlarla konuşuyoruz. Yani MHP'yle İYİ Parti'yle şeye vereceğiz, CHP'ye vereceğiz.
Tamam. Cumhurbaşkanı Erdoğan şu an karşınızda olsa ne sorardınız veya ne isterdiniz efendim?
Vallahi lanet olsun derdim seni.
Neden?
Neden? Çünkü bu memlekete bir tane yani beğenmedi Atatürk'ün bütün malını sattı sattı yedi. Bir tane bir şey bırakmadı. Bir tane
Efendim yol yaptık, köprü yaptık, üniversite yaptık, hastane yaptık diyorlar. Ya usta senin köprüsünü.
hastane. Benim de arkadaşımın hastanesi var. O hastane devletin değil ki.
Yani hizmet yaptık diyorlar ama yani.
Ya ne hizmet? Hizmet yaptı işte kendi yandaşlarına şey yaptılar. Sen söyle adını. Para kazan. Yani devletin şöyle uyanacaksın kardeşim. Devletin malı, zimmeti, malı. Yandaştaki şirketlere zimmetine geçti. Olay bu. Öyle işin özeti böyle bakacaksın.
Tamam. Üçüncü sorumuz da şu efendim. 100 bin kişi cezaevinde tahliye oldu. Demirtaş, gazeteci ve siyasilere af çıkmadı. Adaletli mi değil mi, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bir af çıkıyorsa yani hepsine çıkması lazım. Adil olması lazım. Bir af çıkıyorsa ama öyle ona ayrı, buna ayrı. Bu benim adamım, bu senin adamın olmaz. Türkiye, herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır.
Eşit olmalı.
Eşitlik zaten Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı demek eşitlik demektir zaten.
Benim son sorumuz da şu. CHP İl Başkanı Kaftancıoğlu bir açıklama yaptı. Hükümet kanadı darbeye teşvik var dedi. Bayağı yaygara kopardılar. Sizce Türkiye'de bir darbe olur mu olmaz mı efendim?
Ya ben o hanımefendinin ne konuştuğunu bilmiyorum. Ama şu var. Yani ben televizyonda birkaç program izledim. Darbe olayları ya hükümet gündem gelişti. Ya beceriksizliğini işte darbe ne var mı insanlar işsizliği konuşmasın, maskeyi konuşmasın. İşte benim son maskem bu. Onu konuşmasın, beceriksizliği konuşmasınlar diye işte medyasıyla geniş bir medya ağları var. O ağlarla insanları algı yapıyorlar.
Algı mı yapıyorlar?
Başka bir şey yok. Yani amaç öbür taraftaki de insanlar da ona alet oluyor. Akşamlar onlar da onu dinliyor, hani konuşuyorlar. Ben dün akşam mesela hiçbir televizyon izlemedim mesela.
O zaman darbe olmaz diyorsun özetle.
Ya darbe böyle olmaz. Darbe bu şekilde olur mu kardeşim? Darbe olması için bazı şeylerin hani faile, o zaman Genelkurmay Başkanı ne iş yapıyor? Yani bugün Milli Savunma Bakanı ne iş yapıyor?
Milli Savunma Bakanı ne iş yapıyor?
Yani bu adam suskun da yani değil mi?
İçişleri Bakanı ne iş yapıyor değil mi efendim?
İçişleri Bakanı niye konu yani ne iş, neredeler bunlar? Yani bugün gazeteciler bunun haberini alıyorlar da Yani bu Milli Savunma Bakanı
Hatta dün televizyon programında birisi diyor ki darbe İstanbul zabıtası ile Ankara zabıtası mı yapacak? Kardeşim, Genelkurmay Başkanlığı, Milli Savunma ellerinde, emniyet ellerinde.
Yani
Darbe yaparsa onlar yapar falan gibi diyordu.
böyle bir şey olur mu? Yani ha, darbe yaparsa ben şimdi şöyle söyleyeyim. Yani en son darbeyi AK Parti FETÖ'yle yaptı. Şimdi hangi cemaatini yapacak bilmiyorum. Ben de öyle söylüyorum yani.
Öyle mi diyorsun?
Evet öyle söylüyorum. Çünkü her AKP'li yani ben kandırıldım, aldatıldım öyle bir şey yok.
Çok teşekkür ederim.
Ya bunların hepsini isteyerek bilerek yaptılar yani. Yani o imzaları atarken bütün o paşaları, subayları tasfiye ederken Ergenekon'a Türk askeri terördür falan derken bunlar imanlı askerlerimiz derken oraya yerleştirirken bunların arkasında duruyordu. Kozmik adayı yok olur mu? Ne FETÖ mü geldi bunları imzaladı kardeşim? Fethullah Gülen ne zaman meclise geldi? Yani bunlar ne
O zaman hükümetin suçu çok.
Vallahi ben tek bizim bu yaştan sonra bir beklentimiz yok bu memleketten. Çoluk çocuğumuz Allah huzur içinde şey yapsın. Biz geldik 60 yaşına. Buradaki olay amin.
Allah uzun ömürler versin.
Çoluk çocuğumuz inşallah bu bayrağımız inmez. Yani mukanede muhtaç olmazlar. Sanayiler, işleri olur. Bak ben bu Esenyurt'a geldiğimde hemşerim 20 yaşındaydım. Şu yol boyunca bütün fabrikalar fabrikaydı.
Hepsi AVM oldu.
Ben şimdi bak o zaman buranın nüfusu 20 bindi. 20 bindi. Kreş de dahil. Ben geldim yani bak burası şimdi oldu 1 milyon. O fabrikaların binde biri yok şu anda bak.
Nüfus artmış, fabrikalar yok olmuş.
Fabrikalar da yok oldu. Şimdi fabrikalar oldu.
Alışveriş merkezi olmuş.
Ne oldu? İşte 1 milyon tavuk dönerci, hamburgerci, kontürcü.
Bunlar dükkan, fabrika değil.
Ağır sanayi artık bunlar oldu. Yani şimdi sanayi yok.
Tavuk dönerci mi oldu sana?
Evet işte bak buyur tavuk dönerci bu ağır sanayi oldu. Yani şimdi hükümet hangi bir araba yapacak 2015'ten beri milli arabamız yapacak. 2015'ten beri daha tekerleğini üretemedik. Nasıl olacaksa. Neyse sizleri seviyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Allah işinizi rast getirsin.
Sağ olun, çok sağ olun.
Görüşürüz. Şunu da söyle. Milletin aslında bir de şöyle bir şey yap. Bu hemen geliyorum Orhan abi. Bu benim, ben Ülkü Ocakları Başkanıyken bu da Milli Gençlik Vakfı'ndaydı. Yani 30 sene önceki arkadaşım benim bu. 30 tabii biz hala görüşürüz. Görüşlerimiz şeydir ama biz hala görüşürüz. Biz hala görüşürüz arkadaşımla. Şimdi ben şunu söylüyorum. Halk ekmek arası patates yiyor. Emekli ne hale gelmiş. Hükümet biraz bunlara bir baksın. Hele darbeymiş, marbeymiş film çevirmesin. Artistlik, tabii artistlik Kadir İnanır'a bıraksınlar, Türkan Şoray'a bıraksınlar.
Ekmek arası patates tel buldum.
Kendileri seçilmek için geldiler, icraat yapsınlar.
Abi ilginç bir tespit. Artistliği Türkan Şoray Kadir İnanır bıraksın, hükümet icraat yapsın diyorsun.
Evet, şimdi onlar marka isimler olduğu için Türk sineması Türkan Şoray'la Kadir İnanır'la güzeldir. Ben demek istediğim olay yoksa.
Anladım, anladım.
He, he.
Güzel yani onlar o işini, o da herkes işini yapsın manasında.
Herkes işini yapsın. Sanatkar, ehil olarak sanatkar. Herkes işini yapsın yani.
Teşekkür ederim. Güzel, güzel o.
Rica ederim.
Şimdi bir kelime ben söyleyeyim. Müsaade ederseniz. Buyurun. Affedersiniz. Şimdi AK Parti şimdi 16-17 senede iktidarda kalmak için çeşitli senaryolar yapıyor. Mesela 31 Mart seçimlerinden sonra 23 Haziran seçimler, belediye seçimleri oldu. Sen kırmızı bültene aranan o
Osman Öcalan.
mesafe.
Ya Osman Öcalan he.
O Apo teröristi gidiyor kırmızı bülten alan kardeşini Kürt TRT'de konuşturuyor.
Ya.
Sonra Sayın Cumhurbaşkanımız o FETÖ teröristin Apo'nun mektubunu kendi eliyle okuyor. Ya bunlar gidiyor 2,5 sene gidiyor PKK'yla Kandil'de, Oslo'da, Ankara'da masaya oturuyor.
Ya
Bilmem gidiyor Diyarbakır'da davul zurnayla karşılıyor. Bilmem ormana Kobani Mobani'yle. Ya bunlar kendi koltukları için AK Parti her şeyi yapar. Çünkü AK Parti demek Sayın abicim aklı karışık parti demektir.
Aklı karışık var.
Evet, aklı karışık <laughs> Amerikan'ı kalkındırma. Çünkü ben Cumhurbaşkanıma diyorum ki gel.
Amerika'nın Kalkındırma Partisi mi?
Evet. Çünkü neden? Sen bugün uçaklarla sen maske gönderiyorsun, tıbbi malzeme gönderiyorsun. Sen İslam ülkelerine gönder ve vatandaşına ver. Benim paramı gidip İsrail'e, Amerika'ya, Yahudi'ye, Siyonizme verme. Bugün Türkiye'de ekonomik sıkıntı var. Bak git marketlere. Bir poşeti 25 liraya, 50 liraya dolduramıyorsun. Ekonomik sıkıntılar var. Her şey pahalı. Bugün Türkiye'de açlık sınırı altında yaşayan insanlar var. Bugün 12 milyon emekli var. Kaç para alıyor? 2300 lira alıyor. 2200 lira alıyor. Pardon, 2000 lira alıyor. Bugün asgari ücretle çalışan 2400 lira alıyor. Bugün Türkiye'de açlık sınırı 2600 lira. Bugün 18 milyon açlık sınırı altında maaş alıyor.
bunları konuşun yani.
Ekonomik sıkıntı var. Bu ekonomik sıkıntıdan dolayı her şey pahalı ve gidiyorsun banka faiz sistemlerine bulaşıyorsun. Faiz tefeciye bulaşıyorsun.
Siyonist sistemi.
He, Siyonist, anla yani. Oradan sonra bunları yayınlamanı istiyorum. Ben yayını Allah rızası için yayınlayamayacağım. Beni boşuna konuşturma.
İzlersin YouTube'da.
Oradan sonra biz dertliyiz. Ben görüşümü de söylemiyorum.
Ya millet dertli yani kardeşim, bakma yani.
He, he.
Millet dertli yani.
Sen de gitme.
Hangi neyi konuşursan
Bugün fakir fukara eziliyor. Gelip televizyona bakın. A kanalı, hükümetin kanallarını hesapla. Her şey güllük gülistan. A kanalı seyret.
ben sildim ya.
Sabah gazetesini dinle. Ne kredi borcun kalır, hiçbir şeyin kalmaz.
Güllük gülistanlık.
Güllük gülistan ama millet sesini çıkarmıyor.
Aynen öyle.
Çünkü tek tip adam var. Bugün Büyük Millet Meclisi görevini yapamıyor.
Millet korkuyor mu efendim?
Ben bir şey söyleyeyim.
Çekiniyor.
Ya sokaklar, kafeler açık, meclis kapalı olur mu ya? Bak kafeler açılsın diyor, meclis kapalı ya. Türkiye Büyük Meclisi kapalı olur mu ya?
Böyle bir şey var mı? Bak fabrikaların
Kahveler arası meclis kapatsın diyor.
Ya bak cami kapalı. Kafeler açık olacak, pazar, mağazalar açık, AVM'ler açık olacak. Ya bu ülkenin meclisi kapalı ya. Ya yani milletin aklıyla alay etmesinler ya. Lütfen rica ediyorum ya. Ya bu ülkenin meclisi kapalı ya.
Onlar da kapalı olsun. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Yani kusura bakmayın. Hadi hepinizi seviyorum.